Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir videoya karşınızdayım. İki ayardan sonra tekrardan merhabalar. Yani iki aydır video atmıyorum. Ve bir önceki videom, yani iki ay önceki videom fena şekilde patlamış arkadaşlar. Bunun için hepinize, hepinize çok teşekkür ederim arkadaşlar. Yanlış hatırlamıyorsam sekiz yüz görüntülenme geldi daha yeni. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Şu an ekranda görüntüsü geldi zaten. Neyse. Evet arkadaşlar, iki ay aradan sonra yeni bir videoda sizlerleyim. Bugün ne yapıyoruz? Ee, arkadaşlar bildiğiniz gibi mavi tik var Instagram'da. Ee, bu mavi tik nedir? Böyle e, mesela bir ünlünün kendi Instagram hesabı, kendi orijinal Instagram hesabı olduğunu kanıtlayan bir rozettir arkadaşlar mavi tik. Ve ünlü olmadan, bugün size ünlü olmadan nasıl mavi tik alabileceğinizi göstereceğim arkadaşlar. Mikrofon kaydı. Evet arkadaşlar, bu yeni güncellenmiş bir şekilde sizlere nasıl alabileceğinizi göstereceğim. Neyse, fazla uzatmadan videomuza geçelim. Tamam, şimdi anlatmaya başladım. İlk önce profilinize geliyorsunuz arkadaşlar. Böyle Instagram profilinize geliyorsunuz. Ee, ben kendimi şuraya çekeyim şöyle. Evet arkadaşlar, tam. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bakın şurada sağ en üst köşede okla gösterdiğim yerde üç tane çizgi var. Zaten orayı biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, oraya tıklıyoruz. Tıkladık. Bakın en altta, en altta ayarlar kısmı var burada. Burada. Ayarlar kısmı var. Ona ayarlar kısmına tıkladık arkadaşlar. Tamam. Şimdi böyle bir yer açılıyor arkadaşlar. Ee, ondan sonra buradan hesap kısmına tıklıyoruz. Hesap kısmı. Hesap kısmına tıkladık. Evet, buradan doğrulama iste var bir de. Doğrulama isteği tıklıyoruz arkadaşlar. Doğrulama isteği de tıkladık. Tamam, açılsın sayfamız. Mesela buraya kendi bilgilerinizi vereceksiniz. Mesela ben buraya adım soyadımı yazalım. Ege Tozkop. Tamam. Bilinen adı, bunu sallayın arkadaşlar. Zaten bunların hepsini sallayabilirsiniz. Gerek yok bunlara. Ben sallıyorum şu an. üç yapalım, tamam. Kategori, mesela ben YouTuber, YouTuber'sanız blogger, şura, şunu seçiyorsunuz yani. Ben okuyamam şimdi onu. Tamam, şunu seçiyorsunuz YouTuber'sanız. Tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi dosya, lütfen kimliğinizin bir fotoğrafını seçin diyor. Evet arkadaşlar. Şimdi kendi kimliğinizi koymayacaksınız arkadaşlar. Google'dan aldığınız bir kimliği. Mesela Google'da kimlik yazıyorsunuz. Evet, kimlik yazdıktan sonra herhangi birinin kimliğini alıp buraya yapıştırıyorsunuz arkadaşlar. Yani buraya koyuyorsunuz. Ekran görüntüsü alıyorsunuz Google'dan. Mesela dosya seçi tıkladım ben.
Nerede o? Evet, mesela ben ben bunu seçiyorum. Şu an takıldı durdu. Evet arkadaşlar, o dosyayı seçtim ben. Tamam, şimdi göndere tıkladım arkadaşlar. Şöyle bakalım, bakın şimdi. Evet arkadaşlar, doğrulama isteği gönderildi diyor. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar. Eğer daha fazla böyle bilgilendirici videolar istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi sakın kanalıma abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımda takip etmeyi unutmayın sakın arkadaşlar. Şurada Instagram hesabım. Tamam, diğer videolar görüşmek üzere. Bay bay.